Merhaba sevgili Kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel, bolluk, bereketli, bol kazançlı bir gün, bir hafta Ocak ayı geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Evet, fincanımız <laughs> diyemedim. Sıçradı. Güzel, temiz haberleriniz geliyor. Sevinçli. Rabbim güzel haberler hep almayı nasip etsin inşallah. Amin. Tüm dua dileklerinizi kabul etsin inşallah. Amin. Siz de yorumlara amin yazın. Topluca Rabbim Allah'ıma dualar etmiş olalım arkadaşlar. Evet. Bakın fincanınızı açtığımda doluya koymuşsunuz almamış, boşa koymuşsunuz dolmamış. Kafanız bin ufak, yani mecazi anlamda parçalanmış durumda. Olaylar, insanlar, iyi dediğiniz kötü çıkmış, kötü dediğiniz iyi olmuş. Hiç hayal etmediğiniz bir konu. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Karşınıza çıkmış, çalışmadığınız yerden sormuş hayat, o şekilde söyleyeyim. Ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Önce bir oturun, sağlıklı düşünün. Çözebildiğinizi çözün, çözemediğinizi akışa Rabbime bırakın arkadaşlar. Başka elimizden gelen bir şey yok, yapacak bir şey yok dostlarım. Evet, bakın evinizin içinde halay çeken insanlar çıkmış, bir söz nişan töreni. İnşallah hayırlısı olsun bakalım. Yüzükler, kurdeleler, bohçalar, bakın süslü süslü tepsiler, çikolatalar, çiçekler. Bir isteme töreni, söz nişan töreni çıkmış bu dönemde 5-10 gün içerisinde. Hayırlısı olsun bakalım sizler için dostlarım. Yine adınızda soyadınızda A, T, K, Y, L ve İ harfleri çıkmış arkadaşlar. <coughs> Sabah sabah sesim de açılmadı. Bakın bir tane at şaha kalkmış. Bu kadar ve üstünde bir soru işareti var. Yani size büyük bir teklif geliyor. At insan olmuş yanında. Ama siz bu düşünüp kalıyorsunuz. Bir ikilem yaşıyorsunuz. Fakat hiç yaşamayın. Çok ferah görünüyor. Bir uzun saçlı bayan arkadaşlar size destek oluyor. Siyah ya da koyu kahve uzun saçları var. Bakın şu şekilde çıkmış. Yine bir sürü böyle bir kuş, göçmen kuş gibi 3 rakamı çıkmış altında. İ harfi var, M var, L var ve E harfi var. Bu insanlardan bir işle ilgili, aşkla ilgili, ne bileyim resmi haberler, okul, sınav, terfi, böyle genel kolektif açılım, özel açılım değil. Lütfen uyanlar alın. Böyle haberler alacaksınız dostlarım. Burada da bakın bir kamyonet yanaşmış, bir ev taşıma, iş taşıma, tadilat, dekorasyon, mecburi bir şehre ya da iş, tayin, nereden çıktı bu dediğiniz bir şeyler söz konusu. Biraz sizleri sıkıyor. Burada arı çıkmış arkadaşlar. Uçan bir arı. Yani çok yükseklerde uçan bir arı. Arayıp uçar da yanlış söyledim. Uçan bir arı çıkmış bakın. Ve bir şey tutmuş, asılmış, kendine doğru çekiyor bakın.
<clears throat> Altında da bir alanlarda hep nasip, kısmet, fırsatlar ama siz bunları biraz gözünüz kapalı göremiyorsunuz. Mecazi anlamda biraz gözünüzü açın, farkındalıklı olun ki görün arkadaşlar. Bu şekilde belirtiyor açılımımız, uyarı veriyor yani kısacası. Bakın tahterevalli şekli çıkmış. Bir taraf öbür tarafı kaldırıyor. Yani bir konuda bakın masada bir konular konuşuluyor. İş konusunda özellikle S, Y ve İ harfi sizlere bu dönemde T harfi var adında ve E harfi destek oluyor. Masada bir imzalar atılıyor. Tahterevalli gibi bir terfi ya da bir işe alınma, bunlar söz konusu arkadaşlar. Güzel şeyler. Yazın bakalım neler yaşıyorsunuz. Hepsini okuyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli dostlarım. Burada da bakın bir çeşme güldür güldür akıyor. Görüyor musunuz? O kadar bir kişi vanayı vuruyor ve hanenize doğru bu beyaz kağıtla geliyor arkadaşlar. Bir iş olabilir, miras haberleri olabilir, beklemediğiniz bir fırsatlar olabilir. Çok güzel çıkmış bugün. Nasip kısmetleriniz çok açık arkadaşlar. Bir de şurada sizin için uzun süredir bastırdığınız bir gerçeği ortaya çıkma söz konusu sizler için. Şöyle diyor arkadaşlar, doğru anlatmak adına duraksadım. Ben güçlüyüm deyip geçtikleriniz aslında kalbinizde nasıl bir iz bıraktığını anlatıyor arkadaşlar. Fincanın dibinde koyu ama bakın parlaklık var. Bu zor bir sürecin çok koyulaşmamış olduğu için bakın açık renge dönüştüğü için zor bir sürecin bitip aydınlığa dönmesini simgeliyor, anlatıyor arkadaşlar. Bakın burada da tam fincanın ortasına bir kırık halka çıktı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Herkesin bakış açısı farklıdır. Halkanın hemen yanında da ince uzun bir anahtar şekli çıktı. Anahtar en belirgin semboldür açılımlarda. Her zaman da çıkmaz. Bazen çıkar, sık çıkar ama bazı fincanlarda çıkar arkadaşlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi size bunu anlatayım. Kırık bir halkanın yanında bu anahtarın görülmesi. Bitmiş sandığınız bir konu, kapandığını düşündüğünüz bir kapı ama anahtar hala sizde diyor. Yani çözüm sizin elinizde. Siz karar vereceksiniz. Burada da A, R ve M harfleri belirdi arkadaşlar. Bu harfler bir isim, bir şirket ya da kaderinizde iz bırakan bir kelime olabilir. Genel kolektif açılım, özel açılım değil. Lütfen uyanları alın arkadaşlar. Bir kalp çıkmış. Kalbin yanında da iki çizgi ama arası da boş arkadaşlar. Bu iki insan arasında kopmamış ama konuşulmamış bir bağ anlamına geliyor. Biriniz gururlu, biriniz ise yorgun. Yani çekilmişsiniz köşenize sessizce, konuşmalar yok. Burada çok arkadaşlar net birinizin adım atması gerekiyor. Bu dönemde de biriniz adım atıyor görünüyor dostlarım.
Bir de yarım bir kalp sembolü çok net göründü yine dip kısmında. Bu kişi sizi unutamamış ama sizden bir işaret bekliyor. Sizden bunu göremiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Siz de unutamadıysanız bir şeyler yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yine havada bir aşk kokuları var <laughs> başladı. Ne güzel. <laughs> Ya aşk yük olmayınca güzel, yük olunca da çok acı arkadaşlar. Zor olunca. Evet. Devam edelim. 2 ve 9 rakamları çıktı. 2 gün 2 hafta ya da ayın 9'u civarı 19-29 olur, saat 9 olur. Yani bir mesaj, bir karşılaşma ya da gecenin bir vakti gelen bir bildirim arkadaşlar. Artık size uyanları alın lütfen. Bakalım tabağımız neler söylüyor, neler fısıldıyor sizler için dostlarım. Bakın bir küre parçalanmış, sanki bir işiniz yetersiz de hani evden de bir iş ya da ek bir part time iş, online bir iş ekleyeceksiniz gibi görünüyor. Ama ben kaç parçaya bölüneceğim, parçalandım artık deyip bir para konusunda maddi yetersizlik sizi biraz yormuş görünüyor arkadaşlar. Ama bu dönemde bakın bir kişi hatta iki kişi sizlere dışarıdan bir destek oluyor görünüyor. Bir salıncak var. Gelip giden bakın arkadaşlar bir süreç, bir karar verememe süreci, gelip gitme sürecindesiniz. Bir de bir ev çatısı çıktı. Bu dönemde iki kişi maddi gücünü birleştiriyor, bir ev alıyor arkadaşlar. Güle güle oturun inşallah. Yatırım için ise hayırlısı olsun dostlarım. Şurada da bakın şöyle bir üçgen şekli çıktı ve ortasında bir nokta. Bu sembol gizli plan, arka planda dönen konuşmalar ama aynı zamanda koruyucu sezgi anlamına geliyor dostlarım. Birileri sizinle ilgili konuşuyor. Şöyle söyleyeyim. Ama evren sizi uyarıyor. Her duyduğunuza inanmayın. Çünkü yalan dolan 3-5 katıp ortaya yere koyuyorlar arkadaşlar. Etrafımızdaki insanlar maalesef. Burada bu kişinin adında ise S harfi çok belirgin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada da merdiven ve basamak atlama sembolü çıktı. Bu şunu anlatıyor. Normal yoldan değil, beklenmedik bir fırsatla yükseliş yaşayacaksınız yine bu dönemde. Ve onun yanı sıra bir çatlak para sembolü var yanında. Bu geçmişte yapılan bir hatanın şimdi ders olarak geri dönmesi sizlere anlamına geliyor dostlarım. Ve hemen yan tarafında ise 7 ve 11 rakamları şurada belirdi. 11 Ocak bu yüzden çok kritik, yani bugün ya da 21'i de olabilir arkadaşlar. Birli vadelerde ya da saat 1'de bir teklif, bir görüşme ya da bir kapı aralanıyor, sizler için açılıyor dostlarım. Ama acele kararlar vermeyin kovalar. İmza atmadan önce iki kere düşünün, iyice analiz edin, inceleyin arkadaşlar.
Yakın zamanda gördüğünüz bir rüya ise boşuna değil. Hatırladığınız şey sizi dürtüyor, farkında olun. Bu rüya sizlere bir sezgileriniz mesaj vermek istiyor arkadaşlar. Şurada da bakın eski bir bina çıktı. Yanında su birikintisi ve karanlığa giden bir yol. Yani kaybolduğunuz bir şeyi sonra buluyorsunuz arkadaşlar. Kaybolup sonra bulmak anlamında. Bu yeniden yön bulacağınızı gösteriyor bu dönemde. İşte olabilir, aşk olabilir, başka hayatınızın başka alanında olabilir. Özelinizde olabilir arkadaşlar. Genel kolektif açılım olduğu için siz uyanları alın lütfen. Ve K harfi, E harfi çıktı ve İ harfi. Bu harf kaderle bağlantılı, iş olabilir, bir kişide olabilir, bir aşkta olabilir. Öyle bir görüntü çıktı. Uyanları alın lütfen. Şöyle dediğim, bakın burada içinizde tuttuğunuz sözler ağırlaşmış, kenarı taşmış. İçinizde tuttuğunuz sözlerin ağırlaştığını gösteriyor artık söylemek istediğinizi. Ama herkese açılmayın. Herkes sizin hassasiyetinizi hak etmiyor. Yani güvenmeyin. Bu gizli tuttuğunuz sözleri, bilgileri yayabilirler kendinizle ilgili arkadaşlar. Dikkatli, temkinli olun. Özellikle 11, 22, 28 tarihlerinde ani tepkilerden kaçının, ani kararlardan açılımımız uyarı veriyor. Sessiz kalın arkadaşlar. Aceleci davranmayın. Bu sizleri koruyacak. Hemen atlamayın, ateşlenmeyin, alevlenmeyin, hararetli tartışmalara girmeyin. Yani bir izleyin bakalım, ona göre hareket edin. Şurada bir tane yıldız ve uzun yol. Bakın onu takip ediyor. Bu sembol çok güçlü. Kader hızlanıyor arkadaşlar. Emeğinizin karşılığını alacaksınız bu dönemde. Ama evren sizlerden şunu istiyor arkadaşlar. Kendinizi ertelemeyi bırakın. Hak ettiğinizi istemekten korkmayın. Ben alışığım demeyin arkadaşlar. Emeğinizin karşılığını almaya çalışın dostlarım. Yedirmeyin yani emeğinizin karşılığını, üstüne yatmasın karşınızdaki insanlar. Savunun biraz da. Evet arkadaşlar. Bu açılım bugün kısaca demek istiyor ki hayatınızda aynı anda bu dönemde 5-10 gün içerisinde bugünden itibaren aynı anda para, iş ve aşk alanında bir değişim kapınızda. Arkadaşlar evet, videomu beğenip niyetinizi yorumlara yazarsanız enerji güçlenir arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Arkadaşlar bu videoyu gördüyseniz tesadüf değil, sonuna kadar geldiyseniz bilin ki bu fal sizlere özel bir mesaj taşıyor. Hayatınızda aynı anda hem para hem iş hem de aşk alanında bir şeyler yer değiştiriyor. Belki henüz tam göremiyorsunuz ama hissettiğiniz o iç sıkıntısı aslında bir uyanışın habercisi dostlarım.
Unutmayın, bazı kapılar sessiz açılır, bazı mesajlar gecenin en sakin saatinde gelir ve bazı değişimler siz hazır olduğunuzda değil, kader hazır olduğunda olur. Bu yüzden acele etmeyin, kalbinizi küçültmeyin ve kim olduğunuzu asla unutmayın. Kendinize değer verin dostlarım. Eğer bu fal açılım sizlere dokunduysa niyetinizi kalbinizden geçirip yorumlara bir yıldız bırakın ya da hangi kelime cümleler size uyuyorsa yazın, mühürleyin. Enerjimiz birlikte aksın. Rabbim tüm dua dileklerimizi kabul etsin inşallah. Enerji böyle çoğalır arkadaşlar. Hep birlikte. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi, beğeni ve emoji koymayı lütfen unutmayın. Ay Işığı ailesi olarak kanalımız YouTube'da ön plana çıksın. Takipçilerimize buluştuğumuz kanalımızın adı Ay Işığı Ailesi arkadaşlar. Işığınız yolunuzu aydınlatsın. Yorumlara kısmet, bereket, aşk, bolluk, korunma, huzur, artık şans, yeni başlangıçlar, ne sizlere uyuyorsa yazabilirsiniz. Ya da niyetim hayırlısıyla açılıyor. Kalbim, yolum temiz, para ve bereket hayatıma akıyor. Aşkta doğru kişiyi seçiyorum. Evren benim lehime çalışıyor. Hayırlı olan beni bulsun. Zamanı gelen kısmet açılıyor. Yani kalbime iyi gelen aşkı kabul ediyorum. Sevgiyi seçiyorum. Geçmişi bırakıp yeni aşka açılıyorum gibi, hangi size uyuyorsa kalbimdeki düğümler çözülsün. Beni gerçekten seven kişiyle yollarım kesişsin. Emeğimin karşılığını alıyorum. Para bana kolaylıkla geliyor. İşimde yolum açılıyor. Hayırlı kazanç beni buluyor. Maddi sıkıntılarım çözülüyor. Bereket kapılarım açılıyor. Nazar anlamında da nazar bana değmeden dağılsın. Kötü niyetler bana ulaşamasın. Korunuyorum, güvendeyim. Üzerimdeki tüm negatif enerji temizlensin gibi. Arkadaşlar niyet ediyorum hayatınıza siz de yazın. Hangi sizlere uyuyorsa niyet ediyorum hayatıma, hayatımıza hayırlı, aşk, bol bereket, doğru insanlar, temiz yollar gelsin. Bize ait olmayan tüm yükler gitsin, kalbimiz hafiflesin, yolumuz aydınlansın dostlarım. Evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Abonelerime niyet ediyorum. Abone olmadıysanız mesajlarımdan, rehberimden, açılımlarımdan yararlanamazsınız. Katılı süper teşekkür butonuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Beni takipte kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.